Eğer bağırsağın en kötü zamanlarda sorun çıkarıyorsa, kesinlikle yalnız değilsin. Stres ve İBS, has bağırsak sendromu adeta kanka gibilerdir. Ama iyi anlamda değil. İşte içeride gerçekten neler oluyor. Şunu bir düşün. Büyük bir sınav için gerginsin ve birden miden düğüm düğüm oluyor. İşte bu, beynin ve bağırsağının gizli bir hattan sohbet etmesi. Stres, bağırsak kaslarını karıştırabilir, sindirimi yavaşlatabilir veya hızlandırabilir. Hatta seni ağrıya karşı daha hassas hale getirebilir. IBS'li kişiler için bu durum tüm bağırsak sorunlarının sesini açmak gibi. Daha çok kramp, daha çok tuvalet koşuşturması, daha çok sinir bozukluğu. Ama unutma, yalnız değilsin ve bu sadece kafanda kurduğun bir şey değil. Stresi yönetmek sihir değil ama karnındaki dramayı yatıştırmaya yardımcı olabilir. O yüzden bir dahaki sefere bağırsağın sorun çıkardığında kendine bir mola ver. Elinden gelenin en iyisini yapıyorsun.